Herkese selamlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde pet şişede nane yetiştirme videosu çekmiştik. Görüldüğü gibi hepsi tuttu. Bazı arkadaşlar hani direkt kestin oraya koydun köksüz tutar mı diye sormuştu. Şöyle göstereyim. Hani tuttular. Hatta şu içeride bile bakın kalan yapraklar var. Şurada köklerimiz var. Bakın ne kadar güzel. Şurada da var. Şurada da. Bir de bunun şöyle bir avantajı var. Sürdürülebilir. Hani bazı yerlerde bakın tutmayanlar var. Şimdi buradan hasat edip direkt o deliklere tekrardan koyacağız. Tekrar devam edecek. Zaten nane biraz arsız, ne kadar çok keserseniz yanlarından tekrardan fırlayacaktır. Sulaması da kolay, yukarıdan işte haftada bir sularsınız. İçinde zaten nemli kalıyor genelde toprak. Bu şekilde hiçbir toprak yok. Toprak bulaşma derdi yok. Buradan kesip hemen yıkayıp birazcık salatalarınızda, yemeklerinizde kullanabilirsiniz ve böyle dokundukça harika bir koku veriyor. Ben şimdi hemen şu fazlalardan kesip deliklere tekrardan monte edeceğim. Şöyle koyarken de şuradan iki tane yaprağını alın. Şunu da şöyle hafif çapraz kesin ki o delikten içeri rahat girsin. Evet, bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Yapılışının videosunu da bu videomuzun sonuna ekleyeceğim. Oradan izleyip siz de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Görünüşü de harika. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.